Selam dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün dostlar sizlere Taş Taşkını map'inde meta olan sevgili Grom ve sevgili Spike'la beraber nasıl oynamanız gerektiğini ve nasıl 1K yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini bunları göstereceğim. Ama daha sonrasında her gün olduğu gibi, her videomuzda olduğu gibi bir önceki videomuzun istatistiklerini buraya bırakıyorum. 815 kişi videoma tıklamış ve ortalama izleme süresi 2.45 dakika, yani 8 dakikalık 10 dakikalık videomu ortalama 3 dakika izlemişsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bütün oklar yeşil. Bu ne demek oluyor? Yani sizler sonuna kadar izlediğiniz için YouTube videomuzu her geçen gün farklı farklı insanların karşısına çıkarıp yeni insanlar da bu videoyu izliyorlar. O yüzden her geçen gün daha da yükselmeye devam ediyor. Söylemiş olduğum gibi en büyük desteğiniz videomu sonuna kadar izlemenizdir. Bu arada abone ol tuşunun yan tarafında bir tane çan var. Ona basıp bildirimleri açabilirsiniz. Birçok arkadaşımız abi bildirim gelmiyor diye bana yorumlar atıyor. Abone ol yanındaki butona tıklayın, çan butonuna tıklayın. Tüm bildirimleri açık yapın. Daha sonrasında bildirim size gelecektir dostlar. Bu videoda gönlünüze ne koparsa bir 100 like, 150 like yapıştırırsanız mutlu olurum. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, videomuz başladı. Sevgili İbrahim ve sevgili Fighter Taş Taşkın map'te duo bir şekilde bizlere bir Spike bir de Grom videosu hazırladılar. Spike yanlış hatırlamıyorsam 1000 kupayı falan geçmişti. Çünkü Spike'ın kupası birazcık önde başlamıştı Grom'a göre. Yani ikisi de normalde 1K olacakken aynı anda Spike bir tık erken oldu. Çünkü kupası bir tık öndeydi. Onların bana söylemesi, yani onların bana söylediği şeyi size söyleyeyim. Eğer ilk başlangıçta etrafınızda yüksek yük varsa ortaya girmenin mantıklı olduğunu, ama eğer az yükünüz varsa kenarlardan oynayıp rakibi, enerjiniz azsa etraftan oynayıp rakipleri iterek, yani rakipleri birbirinin üzerine iterek oynayarak, yani rush yaparak mantıklı olacağını, bu map'te bu şekilde kupa kasıldığını söylediler. Genellikle Grom itme işini üstleniyor. Rakipleri dürtme, itme işlerini o üstleniyor. Çünkü Grom biliyorsun menzil olarak, hasar olarak da iyi şu an. Her ne kadar nerf de yese şu an gayet iyi. Spike dar alanda yüksek hasar verebilen, aynı zamanda rush yeteneği olan bir karakterden biliyorsunuz. Yani takım arkadaşınızla beraber koordineli bir şekilde oynarsanız, yükünüz azsa ya da çoksa fark etmez. Her türlü rakipleri itip rush atıp birbirine kırdırıp ya da yükünüz yüksek olduğu zaman rakiplerin üzerine rush atıp öldürerek her türlü win alabilirsiniz. Buradaki tek dikkat çekici olduğunuz nokta sadece ve sadece olabildiğince dost olmayıp ama dost olursanız da dikkat etmeniz. Çünkü herkes Spike Grom oynuyor. Tehlikeli iki karakter. O yüzden dost olurken de yani güvenmeyin ama güvendiğinizde birazcık belli edin. Çünkü bazen lazım oluyor. Bazı durumlarda güvenmek güzel oluyor. Fighter öncelikle İbrahim'le beraber oynadı. Daha sonrasında Twist Love'la falan geçti. Çünkü o arada İbrahim yemek yemeye falan gitmişti. Tam hatırlamıyorum şimdi. Bayağı oldu çekeli videoyu.
Twist Love geldi. Ondan beraber kastılar. Daha sonrasında tekrar İbrahim geldi. Ondan devam ettiler. O yüzden o arada bir kupa farkı oldu. Onu da sizlere söylemek istedim dostlar. Bayağı bir sıkıştı bakın. Yükleri yüksek olmasına rağmen burada 3. oldular abi. Bak, burada 3. oldular abi. Yüksek bak. Bakın orada yükleri çok olmasına rağmen orada 3. oldular. Çünkü niye? Sıkıştılar abi. İki tane takım onları araya aldı ve sıkıştırdı. Bir tane üçüncülük videosu koydum. O da az önceki üçüncülük videosuydu. Çünkü videonun çok kısa olması istemedim. Öyle 8 dakika video olsun diye. O üçüncülük videosunu o yüzden koydum. Bilginiz olsun. Aslında iyi giden maçı biraz kötü bitirdiler. O yüzden koymak istedim. Yani güzel maçtı bence. Şimdi yükleri yok. Dediğim gibi yükünüz yoksa bu map'te rush atıp insanları birbirine kırdırmanız gerekiyor. Ya da bekleyip kaderinize razı olacaksınız ama iyi oyuncuysanız tabii ki de rush atıp eğiminizle beraber onları rahatsız edip bu şekilde iki tane 7 yüklü adamı kesip bir anda yük sahibi olabilirsiniz. Hiç yükleri yokken bir anda 9, bir anda 6 yükleri oldu. Bu kadar kolay yani. Yükünüz yoksa korkmaya gerek yok çünkü rush atabilecek olduğunuz iki tane karakter var elinizde. Bir tanesi Spike, bir tanesi Grom. Hele ki Grom'la beraber duvar kasıp dura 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 bir takımı, bir rakibi sıkıştırabilirsiniz. Orada Mortis yani dost olmaya çalışıyor ama benim bildiğim İbrahim ve Fighter onlara dost olmaz yani. Ve burada win geliyor. Evet dostlar, şimdi birazcık ekran böyle basık olabilir. Çünkü ekran kayıtlarını onlar bana attılar. Ben ekran kayıtlarını almadım. Onlar bana ekran kaydı attılar. Çözünürlükte ya da şu işte çerçeve, siyah çerçeveden rahatsız olmayın lütfen. Yani telefonların çözünürlükleri biliyorsunuz farklı olabiliyor. Bir de atılan bu kayıtta ses yok. Ben arkaya ufaktan bir ince bir tıngırtı mıngırtı eklerim. Ufak bir melodi eklerim arkadaşlar. Sessiz olmaz. Oyunun sesini açmayı unutmuşlar galiba kayıt alırken ama sorun yok. Sonuçta bize bu videoyu yolladılar. Ben aslında onların videosunu izliyordum fakat biraz işim çıktığı için izleyememiştim. Onlar bana şey yaptılar sağ olsunlar. Savaş günlüğünden ekran kaydı alıp yolladılar. Sizler de arkadaşlar bu şekilde 30-35 gram kasıyorsanız solo, duo, 3v3 fark etmez. Anı hatıra kalması isterseniz kanalımda ve bana destek olmak isterseniz de bu şekilde video bana yollayabilirsiniz. Önce Discord'dan bana yazın, daha sonrasında konuşup ben size söylerim işte ne yapmanız, ne yapmanız gerektiğini, işte nereden atmanız gerekiyor falan. Altı yükleri var. Stu'yu sıkıştırmaya gidiyorlar ama arkalarından bir de Spike geliyor derken bizim Spike da ne yaptı? Ona yardımcı oldu. Arkaya doğru ne yaptı? Destek verdi ve orada Stu kaderine razı geldi, öldü ama arkadaşı doğdu. Evet.
Yani şöyle konuyu toparlayacak olursak arkadaşlar, bu map'te yükünüz yoksa rush atıp takımları sıkıştırıp ya ikinci ya da üçüncü olmanız gerekiyor ya da birinci olmanız gerekiyor. Ya da takımları rush yapıp sıkıştırıp yüklerini alıp win oynamanız gerekiyor. Ama ilk başlangıçta olur da yükünüz fazla olursa ortaya girip ortadan da insanlarını darlayıp win alabilirsiniz. Çünkü insanlar genelde ortaların köşelerine sıktıkları için siz ortada olursanız ortadan köşelere vurmak, hele ki Grom'la beraber ve Spike'ın alan hasarı, yani dönen vuruşuyla beraber kolay oluyor. Evet dostlar, geldik 5. videomuza. 5. maçımıza geldik abi. Burada şu an Spike 1100, 1010 kupa oldu. Ama Grom bir tık geride kaldı. Çünkü Bislav ile İbrahim'in Spike'larının kupası biraz farklıydı. Birkaç maç atıp birkaç da lose aldılar galiba o arada. Bir tık geride kaldı bizim İbrahim'le beraber. Normalde aynı anda başlayıp aynı anda olacaklardı. Ama beraber oynayamadılar birkaç dakika, bir yarım saat falan. Şimdi karşıda Edgar var ama korkmuyorlar çünkü Spike'ın hasarı ve Grom'un ultisiyle beraber onları mahvedeceklerini onlar da biliyorlar. O yüzden çok fazla korkmuyorlar. Bam güm bam güm rushlıyorlar abi. Burada İbrahim'in interneti mi gitmişti? AFK mı kalmıştı? Burada bir şey olmuştu. Evet, bu maçı hatırlıyorum. Bu maçı hatırlıyorum ben. İbrahim AFK kalıyor arkadaşlar burada. Burada İbrahim AFK kalıyor ya da interneti kesiliyor. Ya da bir şey oluyordu burada. Maç sonu biz konuşmuştuk. Burada İbrahim duruyor abi. Heh, başladı bak. Burada başladı cabalama aynen. Burada AFK kalıyor. Hatta Fighter şey yapıyor. Abi birader ne yapıyorsun sen falan yapıyor. Abi 12 enerjili Jack'i de rushlamazsın ya. Oy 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 oy. Bunları alıyor muydu acaba bunlar? Alıyordu galiba. Evet evet alıyordu bunları. Evet evet alıyordu. Tamam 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 hatırladım. Burada Jack'i şey yapacaktı. Uy hayır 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 hayır. Yalnız iyi hasar vurdu. İyi hasar vurdu. Rushlarsa İbrahim alır diye düşünüyorum ama Jack'i de biraz sıkıntılı abi. 11 seviye hız eşyası var. Galiba güç eşyası da var. Yanlış görmediysem. Sıkıntı bak. Diğer takım mesela şu an pusmuş bekliyor mesela. Bizim takım, bizim çocuklar orada fight atıyor. Ama diğer takım pusmuş bekliyor. Ama bakalım Jack'i onlara saldırıyor galiba. Jack'i anladı bizim fighter'la İbrahim'e gidemeyeceğini. Yukarıdaki takıma rush atıyor. Aynen aynen. O yok yok yok. Bir dakika bir dakika. Üstteki Spike. Üstteki Spike neler yaptı? Üstteki Spike neler yaptı? Onlar pusarken bir anda onlar fight yapıp biz şey yaptık. Pustuk ve maçı ikinciye taşıdık abi. Orada Crow varmış ya. Güzel.
Evet, burada sevgili Fighter 1000 kupa oluyor. İbrahim de 1015 kupa oluyor dostlar. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınız. Elimden geldiğince bu map'te oynanan meta karakterleri nasıl oynamanız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Eğer bir hatam varsa kusura bakmayın. Ben de onlardan dinleyip onları izleyerek öğrendiklerimi sizlere bildiriyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.